Tarafa doğru çek işte. Tabii. Yani istersen sunuculuk yapabilirim ben.
Yap abi.
Ha?
Ee, çay bahçesi şu andayız. Çay bahçesinin önündeyiz. Yap bakalım sunuculuğu abi.
Böyle. Programımıza hoş geldiniz. on üç sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarih Karaman Ermenek Ana Caddesi kapandı. Çay bahçeleri ve parklar girişinde devam etmekteyiz. Bura zaten Mecburiyet Caddesi olarak ismini koyduk.
Mecburiyet Caddesi.
Evet. Aynı yere aynı yerde defa dolanıyoruz.
Şarjımız var.